Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tart taten yapacağız. Tart taten elmalı turta. Elmalı turtanın kökeni Paris şehrine 200 kilometre uzaklıktaki köyde gar istasyonunun karşısındaki Tatin Oteli'nin sahiplerinin iki kızına aittir. Caroline ve Stephanie Tatin. Av zamanı bir pazar günü akşam yemeğine bu iki kız kardeş tart yapmak isterler. Kalıbın içine önce hamuru yaymak yerine unuturlar ve elmayla önce şekeri koyarlar. Yarı pişmiş haldeyken kızın aklına gelir hamuru koymadıkları ve tekrar o tepsiyi çıkarıp üzerine hamuru yayıp pişmeye devam ettirirler. Servis yaparken de servis tabağına bu tartı ters çevirirler ve böylece de ikram ederler. Misafirlerin de çok hoşuna gider. Bu misafirlerin arasında Paris'teki Maxim restoranlarının sahibi Louis de vardır. Louis'nin çok hoşuna gider, tarifi kızlardan rica eder. Ama kızlar nazikçe reddederler, vermezler tarifi. Louis Paris'e döndükten sonra kendi çalışanı olan bir şefi o köye geri gönderir. O tarifi elde eder, Paris'e geri gelir ve böylece de Maxim restoranlarında yapılmaya başlanır. Ama dünyaya esas yayılmasının sebebi gastronominin prensi sayılan yemek eleştirmeni Maurice Edward sayesinde olur. Şöyle ki kitabında hem bu tarifi yazar ve dünya şeflerine de gönderir. Yani böylece de bu tarifin tarihini yazmış olur bu eleştirmen. Tart tatenimizin sable hamurunu yapacağız. Bunun üzerine önce şekerimizi koyuyoruz. Pudra şekeri, badem tozumuz var. Bir tane de yumurta sarımız var. Bunun üzerine unumu ekleyeceğim. Unu elemem lazım. Hamurumuzu yoğurduk elimizle. Şimdi ben bunu streç filme sarıp açaraktan göstereceğim şimdi size. Buzdolabına kaldıracağım. Bu hamuru bir gün önceden yapmanızda fayda var. Hamurumuzu hazırladım. Şimdi bunu ben buzdolabına kaldıracağım. Yarın kullanacağım. Tereyağımızı klarifiye yapacağız. Klarifiye ne demek? İçindeki süt köpüklenerek üzerine çıkacak. O sütleri temizleyeceğiz. Köpükleri temizleyeceğiz ve sade yağ olarak kalacak. Bir adı da sade yağ. Saf tereyağı olarak kaldığı zaman da döktüğümüz zaman elmaların üzerine elmaları fırında pişerken yakmayacak. Bakın, süt tereyağından ayrılmaya başladı. İşte bu süt tereyağının laktozu. Böylece de laktozundan da arındırmış olacak. Tereyağı saf tereyağı olarak kalacak. Kaşıkla üzerinden bu köpükleri alıp Kenara atacağım. Temizleyeceğim ta ki tertemiz saf tereyağı kalana kadar. Ocağınızı çok yavaş açın, tereyağı yanmasın.
Gördüğünüz gibi altındaki kalan sütünü de arındırdım. Çift süzgeç koyaraktan saf tereyağı olarak kaldı.
Şekerimizi yayvan bir tavaya dök. Karamel yapmak biraz sabır işi. Arada sırada şöyle sallayın. Bakın kahverengileşmeye başladı. Bekleyeceğiz. Karamelimiz olmaya başlayınca karıştırıyoruz. Vanilya koyacağım ve mikserle çekeceğim. Sosumuz hazır. Elmalarımı böyle bir rendenin, mandolinin üzerinde en ince kısmında dilimleyeceğim. Her bir kalıba 175 gram elma yerleştireceğiz. Elmalarımızı yerleştirirken üst üste koyacağız. Asla aralık olmayacak. Büyük parçaları alta koyuyoruz. Hiç aralık kalmayacak şekilde. Sonra ufakları da ortalarına yerleştireceğim. Her bir kalıba 20 gram sos koyacağım. Önce bir kaşık koydum. 10 gram bu. 12 gram, 8 gram daha koyacağım. Fırından çıktı. Bakın elmalar indi. Üzerine bir fırın kağıdı koyup hafifçe bastırıyorum. Çok fazla değil. Ben sıcak olarak göstereceğim size bir tanesini. Ama gerisini buzdolabına koyacağım. Çünkü sabaha kadar o sosun bütün aromasını içine alacak ve ertesi gün isterseniz fırında 150 dereceye ısıtıp 5 dakika tutup ılık olarak servis edersiniz. İsterseniz soğuk yersiniz. Herhangi bir risk almamak için şöyle etrafından, bu daha sıcak. Aslında soğukken şimdi ben bunu ters çevireceğim. Bunun üzerine koymuyorum direkt, risk almamak için. Tamam. Üzerindeki kağıdı alıyoruz. Bakar mısınız?
Harika. Eğer soğuk olsaydı bunun üzerine direkt koyabilirdik. Şimdi bunu buradan alacağım ve buraya koyacağım. Bakar mısınız? Mükemmel. Bunu soğuduktan sonra böyle koyacaksınız. Üzerine bu tart hamuru dilimleyip servis edebilirsiniz. Tart tatenimiz hazır. Mükemmel oldu. Şimdi bunu böyle tek başına bir kişi yiyebilir. Yanında dondurmasıyla veyahut da kremayla yiyebilir. Ya da eğer ılık yemek istiyorsanız soğukları fırında 150 derecede 5 dakika ısıtıp tekrar ters çevirip servis edebilirsiniz. Ortadan kesiyorum. Bakın, inanılmaz güzel. Bakar mısınız güzelliğine?